Avla eninde vur kalleşi serleşi yerleşik değil bu karmaşa kör keşişte deli değil mi etraf kan. Herkes tam military TCA, daha dakika birde yine TK var. Reklamlar yapılır geride insanlar ikaz çok burada infaz var. Sen pusu at bekle eninde ahmak red beynine inecek geriye bakmak. İçi çok geç siyah ekran sana göre bana göre değil kime göre bey. Hey ney ney söyle hileci piç hiç olmadığın kadar sağlam hiç. Milsor affetmez seni sen kaç ama gideceğin yer yok bura marka. Edilmiş en başından beri sesi yüksel Milsor TR'yi dinleyin mermilerin tek sesi. Bu sesi dinlerken sana bir headshot var. Sence ben yine niye sakin değilim? Takip ettiğin o katil gerilir ve bilinir. Wolfteam'in kabusu adını ezberle, onun adı MilSorTR. Oh, adımını bas geri kes sesini, sislerin içinde katliam sireni treni kaçırdın hadi boş gel lady belli yine dolu mermi etraf kan. Tamam dostum geri çekil postunu delebilir Milsor'a dikkat aman vermez seni kurşuna dizip dedik dedik eder enkazda.
Wolfteam'de savaşı başlatın. Yakın mesafede bu en fazla iyi bakın. MilSorTR kabusunuzun yeni adı. MilSorTR katliamdaki zafer onun adı.
Baykuş başlar yine izlemeye, izlenimi yüksek tut sendeleme. Merkezine baskın olmadan önce MilSorTR burada sen nereye? <clears throat> Biraz sakin olmalı, pimi çekip beni düşmanın bazaya atmalı. Menzil artmalı bu Wolfteam'in içindeki kitle katmanı çok yüksek pes. Kes kelleyi ve yeni mizah, bu bir mizahı yine size izah etmek. Boynuma borç benim TK Milsor'dan inleyin. Lan çakal battle senin neyine? Milsor vurur senin yine beynine. Sen kaç koşarak hemen beyzine ve bu tezime taziyeni ben eklerim. Sen tek yedin tekmelendin çık. Bana göre karmaşa içinde kılçık. Apaçık belli arpacıktan baktığı ve namlu ucundaki tribin hastası. Tribünler alkışlasın seni, şak şak yapan yavşak geridi mi? Bu neyin X beat'i yapan gerçek benim dengini bu bence bura dipten koş. Military TC'den yüksel MilSorTR. Mermileri iner beynine neyine neyine. Senin savaştaki dengin ne? Söyle bana, adım atacak yer mi var? Geri bakınca her yer kan, ileri kaçtıkça yine rap patlar.
Wolfteam'de savaşı başlatın. Yakın mesafede bu en fazla iyi bakın. MilSorTR kabusunuzun yeni adı. MilSorTR katliamdaki zafer onun adı. Wolfteam'de savaşı başlatın. Yakın mesafede bu en fazla iyi bakın. MilSorTR kabusunuzun yeni adı. MilSorTR katliamdaki zafer onun adı.
Kurtlar ulur karanlıkta. Savaş başlar, gece bizim. Zeki kurt pusuya yatar. Zaferi görmek şimdi bizim. Savaşın içinde kaybolmuş hayalet gibi geçeriz karanlık yoldan. Vahşi kurt deli gibi yıkılır her şey, gücümüzle dalarız. Kurtlar olur karanlıkta. Savaş başlar, gece bizim. Zeki kurt pusuya yatar. Zaferi görmek şimdi bizim. Gardiyan göz açtırmaz. Buz gibi soğuk ama biz ateşiz. Güçlü kurt geldi, savaş başlasın. Birlikte yıkacağız her engeli. Yıkılmadık hiçbir duvar. Gecede sadece biz varız. Yüksel, güçlen, hiç durma. Zafer bizim, kurtların intikamı. Kurtlar olur karanlıkta. Savaş başlar, gece bizim. Zeki kurt pusuya yatar. Zaferi görmek şimdi bizim.
Herkese selam arkadaşlar. Tekrardan yayındayız. Evet, ilk gelen Efe'miz, sonra Fotean gelmiş, hoş gelmiş. Evet arkadaşlar. Bakalım F5'ten kim açık, bizden tanıdık. Oo.
Nisteruy'umuz geldi. Oo, Güle geldi, hoş geldi. Arkadaşlar, yeni yamada gelecek eşyaları kısa bir video yayınladım daha yeni. İzlediniz mi bilmiyorum. Efsane eşyalar geliyor. Değişik eşyalar geliyor, öyle söyleyeyim size. Hatta yayında izlesek mi la? Aleykümselam, aleykümselam. O da düşer mi acaba ya? Envantere girince odadan düşüyor mu? Dayım şu OG bugün nasıl oluyor? OG derken kanka OG nedir ya? Videoyu paylaştım aslında da beraber yayında izleyelim mi diye düşündüm. Bir bakayım ayarlayabilirsem hızlıca şuradan. Çok da şey bozmadan. İnşallah odadan düşmeyiz ya. Güzelim 81 numaram gitmesin. 13 görüntülenme almış. Videoyu izleyip bir yorum falan da atarsanız sevinirim. Ben direkt ekranda paylaşayım. Beraber de izleyelim. Daha yeni çıktım Latino'dan da. Şu masaüstü oyun yakalamayı kapayacağım. Heh. Şöyle büyüt. Sesi açıyorum. Başlıyoruz.
Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Normalde bu video hiç planlarımda yoktu açıkçası. Hatta bugün paylaşmayacaktım. Salı günleri video paylaşmıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Büyük ihtimal şu an yayında da olabiliriz. Bu videoyu paylaştığım an.
Aleykümselam Emir.
Yeni bir yama geldi. Wolfteam Latino serverında yeni yamada gelen eşyaları göstereceğim ve çok farklı şeyler geldi. Kısa bir videosunu da koyarım.
Aşk bırak odayı.
Oradan da inceleyebilirsiniz. Öncelikle önceki yamalarda gelen benim hala çekmediğim var.
Nitro'dan sabah açacaksın sadece OG karakteri çıkarmak için Bervan.
Şunları şöyle bir göstereyim. Kar 98 var abi.
Koray aleykümselam, hoş geldin.
Silahlı mıyım? Değişik bir silah.
Beyton benim be.
Bir de M6A3 adlı silahımız var.
Bu iki silah çok önemli değil arkadaşlar. Bunları ben yeni fark ettim.
Orada bir timsah bir şeyini gördüm.
Bunları da göstereyim dedim hani videoda.
Oraya koymuşlar sanki.
Şey olmasın diye.
Ama tabii ki bu iki silah önemli.
Oğlum drop yemiyor değil mi yayın?
Bugün bir güncelleme geldi.
Aa, drop yemiş.
Bugün ya da dün bilmiyorum. Bana da Emir yazdı sağ olsun.
Yine mi drop yemeye başladık?
Öncelikle şunları göstermek istiyorum. Bunlar ne işe yarar? Kısaca onlardan bahsedeyim. Odaya girdiğiniz
Arkadaşlar bunlar odaya girdiğiniz zaman arka planda böyle bayraklar oluyor odalarda. Dalgalanıyor.
arka planda abi bunlar dalgalanıyor ya. Kısa bir videosunu falan koymuş olabilirim.
Lobide ve odada.
Şu an alabilirsiniz.
Orada bir hata var ama hızlı yaptığım için.
Yani burada istediğiniz bayrağı alıp tabii ki de Türk bayrağını alacağız. Wolf Team'in büyük ihtimal aktif olduğu ülkeler arasında yapılmış bir şey olabilir.
YouTube iyi, okey ya. O zaman sıkıntı yok.
Yani sadece aktif ülkeler arasında bayrağı alıp tabii ki de biz
Bak şurayı oyundakine tam hızlı geçiyor ya. Şöyle odada da dalgalanıyor bu arada.
bayrağı alacağız.
Taba basınca göreceksiniz. Ondan yana sıkıntı yok.
Büyük ihtimal aktif olduğu ülkeler arasında yapılmış bir şey olabilir. Yani sadece aktif olan ülkelerin bayrakları vardır diye düşünüyorum ama
Türkiye alınır. Şu Amerika'yı Almanya'yı anlamadım. Var mı oğlum Wolfteam orada oynayan?
var mıdır lan? Neyse bize ne, orası bizi ilgilendirmiyor. Böyle bir şey getirmişler.
Ses yankı yapıyor.
Onun bir kısa videosunu koydum. Burada bu eşyayı aldığınız zaman karşıdaki
Videodan geliyor sesin devamı. Evet. Tamam, video durdurdum. Ses şu an yankı yapmaz. Şimdi bir tane böyle eşya var. Ben mesela karşıdaki adamı tararken vücudunun neresine sıktığımız sol tarafta bir tane görüntüde gösteriyor.
Bu hit damage verdiğiniz hasar ekranda çıkıyor. Görebiliyorsunuz. Bu ikisini bilmiyorum tam. Yani şimdi yorum yapmayayım.
Karakterin vücudunun neresine vurduğunuzu gösteriyor diyebilirim. Solda bir tane iz çıkıyor ve neresine isabet ettiğini gösteriyor.
Aa, odadan atıldık. Oda gitti. 81 gitti.
Buradaki kısım ise verdiğiniz hasar miktarını gösteriyor. Bunların hepsinin videosunu koyacağım ama kendimiz de oyun içinde ayrı deneme videosu çekmeye çalışacağız. İnşallah çekebiliriz de diyorum. Bu ikisinin yaradığı şeyler bunlar. Bunları tam anlamadım. Ama yani görselden anladığım kadarıyla
Arkadaşlar ya ben bunlardan anladığımı söyleyeyim. Ses işareti falan var. Büyük ihtimal ayak sesi vermiyor karşı rakibe. Bu da toplu haldeyken yani yanında da birileri varsa belli bir mesafe vardır mesela. Sesiniz karşı takımdaki rakibe gitmiyor olabilir. Hani öyle bir şeyler olabilir diye düşündüm. Bilmiyorum. Ama bu çok OP bir şey olur. Yani inşallah böyle bir şey <laughs> değildir.
bu oyunda ses vermeden hareket etmenizi sağlayan bir şey olabilir. Bu da takım halinde yürürken hani takımca ses vermemenizi sağlayan bir şey olabilir. Ya da farklı bir şey bilmiyorum. Açıklama kısmı falan yazmamışlar. Videoda da tam anlaşılmadı ama siz de fikrinizi yoruma bırakırsanız
Ha burada videoda gösteriyoruz arkadaşlar bak. Ben çekmedim bu arada. Çaldık. Biz özel çekeceğiz yine. Verdiğiniz hasarlar böyle ekranda gözüküyor. Bu sol tarafta da o dediğim gibi vücudun neresine sıkarsanız o kısmı gösteriyor.
bu arada.
Bak kolları falan.
Böyle 4 tane hatta 5 diyelim. Bunların hepsini bir bütün sayarsak altta
Bir daha hatta o kısmı gösterebiliriz geriye alıp. Çaldım videoyu.
tam anlaşılmadı ama siz de fikrinizi yoruma bırakırsınız bu arada.
<laughs> Ne bileyim 35 hasar.
Böyle
Ben mesela video çekerken silah tanıtırken ya sıkıyorum kafa kaç can kaldı vesaire diye soruyorum, alttan yazıyordu. Bu sefer gerek kalmayacak. Bu eşya sayesinde direkt ekranda gözükecek. Benim işime yarar.
4 tane hatta 5 diyelim.
Ama oyunda da işe yarar yani ya.
Bunların hepsini bir bütün sayarsak alttakileri 5 farklı eşya var diyebilirim. Bunları dokununca böyle herhangi bir artış falan yok. Yani ne bileyim. Bunlar aslında şey, hani bir silah tanıtımı vesaire yapıyoruz ya, vücudun neresine sıkıyoruz. Onu görmemizi sağlayıp direkt karşıdaki oyuncu bu kadar canım kaldı yazmaz da direkt biz ekranda çıkan yazıyla görmemizi sağlayacak güzel bir şey.
Aynı şeyleri anlatmışım.
Şu ikisini tam anlamadım. Fikri olan varsa aşağı yorum atabilir.
Ay TikTok görmüyorum lan. TikTok ne yazdı acaba?
Benjamin var aslında bizim bu Wolfteam Latino'da oynayan. Ondan yine bir bilgi alırsa, hatta hesabını alırsa iletişime geçip onun hesabında bile video çekebiliriz diyorum. Bu videoyu hızlıca sonlandırıyorum. Hızlıca editleyeyim. Akşam yayındayız.
Hehe. <laughs>
Yayından bize ulaşabilirsiniz. Yayına gelirsiniz de sevinirim. Aynı zamanda ucuza joy para satıyoruz bildiğiniz üzere.
Beğenin beğenin, like like like.
Açıklama alt kısmında da bir fiyatlar falan geçiyordur şu an.
Bundan sonrası boş arkadaşlar.
Eğer iletişime geçmek isterseniz WhatsApp ve Instagram'dan yazabilirsiniz diyorum.
Yorum yapan yok ya.
Hoşçakalın.
İlk yorum. Kendi videoma ilk yorumu da ben atıyorum. Hadi oyuna geçelim, tamam. Ya eşya böyle. OP bir şey. Açıkçası o ses kesme eşyası OP diyebilirim.
81 gitti, şimdi yeni oda kuracağız. Aa, dükkan gitmemiş lan. Oda 81, şifre 81 devam. Ben bir haykırma yazısı ayarlayayım alttan o zaman, bir dakika. Videosu MilSorTR YouTube kanalında var arkadaşlar. Bakmak isteyenler gelebilir. Yine oradan da bakabilir. İnsan SG hangi kutu atıyor reisim? Dövme kutusu 2 atar. Şampiyonadan çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. TikTok'tan ban yedik. Şaka mısın? Bir dakika ya. Ya valla şimdi söveceğim ama şu an hak etti. Yemin ederim şu an hak etti. Bir dakika bakmam lazım. Yemin ediyorum bir şey yapmadım. Küfür mü ettim lan? Allah aşkına neyden yayını sonlandırdın göstersene TikTok. Ah, işlem ayrıntıları tekrar dene. Nereye giriyorsun?
Bu adamdan
Dur ya.
kurtulduğumuza çok seviniyorum. Bunları
Dur, sesi kapatayım. Aleykümselam Lukatres. Vallahi yine ban yedik herhalde ya. Ya anlamadım ki. Yemin ediyorum bir şey de yapmadım ya. Yayın ihlal ediyor. Fraud and Scams. Ne lan bu? Sahtekarlık ve dolandırıcı insanın dolandırıcı insansal sömürü konusunda ilişkin paylaşımdan sorumlu olmanın yollarını öğrenmek için ekonomi... İtiraz et. Şaka mısın sen? Çıldırıyorum. Az kaldı. Bırakacağım yayıncılığı falan. Vallahi az kaldı. Kitle TikTok'tan geliyor. Bana TikTok'tan yiyoruz. Ne güzel şey ya. Vallahi süpersin TikTok. İtiraz ne zaman onaylanacak? Yayını kapı aç yapardık. Ya onlar ne zaman gelinir bilmiyorum ki. Şimdi o kadar çok eşya var ki gelmesi gereken. Ah, ah. Bu ban ne zaman kalkacak ya? Of vallahi ağlayacağım ya. Şurada oturup ağlayacağım, az kaldı. 3-5 bir şey kazanıyorduk TikTok'tan, onu da engellediler sağ olsunlar. Var mı TS'de biri ya? Ay ay.
User was moved to your channel. User was moved to your channel.
Ne zaman kaldıracaklar? Bana itiraz ettik işte ya. Kaldır kardeşim. Ne zamana kadar bir de ban vermiş? 26'sına kadar. 3 günlük ban vermiş direkt. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Sahtekar ve dolandırıcılık diyor. Ne dolandırıcılığı mı gördün lan? Hangi şerefsiz acaba şikayet etti? Ha, itiraz ne oldu? İtiraz onaylandı, açıldı. Tamam, hemen bir kapı aç yapıyorum. TikTok'ta yayını açıyorum arkadaşlar. TikTok yayınını aktif ediyoruz hızlıca. <laughs> Gitmeyin. Odaya gelin. Ben bir TikTok aktif edip geliyorum. Dolandırıcı ya, dolandırıcıyım ya. Milleti dolandırmak için TikTok'u